Clash Royale oynayacağız. Evet, bugün kupa kasacağız. Destemiz şu şekil. Hem bu desteğiyle oynayacağız hem de bu desteğiyle. İlk olarak bu desteğiyle başlayalım. Evet. Karşımıza K Chatter diye biri geldi. Fıçıyla başlayamıyoruz. Arkadan büyücüyle. İksir golemin arkasına uzaktan vuran bir karakter atabilir. O yüzden şövalyemizi hazırda tutalım. Büyücümüzü koruyalım. Evet, silahşör attı. Hemen silahşörü tomrukla şövalyeye baktıralım. Buz ruhuyla onlar vurmasın. Evet, çok güzel. Şimdiki fıçıyı atacaktım ama canları çok az. Büyücü bir tane vuramadı. Mega şövalye. Evet, çok güzel. Oh, havai fişekçi biraz zorlar. Ama fıçıyı yine de bastım. Fıçıya erken bastım. Evet, fıçıya galiba küçük büyüsü yok. O yüzden çok iyi. Altın şövalye için mini pekka atacağım. Bekliyorum. Oo, bu kötü oldu. Büyücüyü bastım. Tomruk basacağım. Ondan önce buzruğu basalım ki iksir golem daha fazla vurmasın. Tomruk bastım. Daha fazla daha vurmasın diye. Şimdi silahşör bastığı için hemen şövalye attım. Evet. Büyük ihtimal mega atacağı için hep ikisi birlikte ben de mega atacağım. Evet. Megalarımız havada çarpışacak. Evet. Çok güzel. Şimdi bizim megamız kuleye gideceği için bastım da çok erken basmışım. Olsun, yine de iyidir. Dart bastığı için fişekçi bastım. Felaket kulesi çok mantıksız oldu. Zaten fişekçimiz o felaketi yiyecek. Oh, altın şövalye çok mantıksızdı. Mini Pekka'ya bastım. Fişekçi darbesine izin vermedim. Mega şövalye basacağım. O çok tam tam yerinde bir mega şövalye. Buz ruhu. Evet, mega şövalye için çok güzel. Mega şövalye orada zıplasaydı mükemmel olurdu. Ama zıplamada ayıp etti. Büyük ihtimal şuradan şey basacak. Silahşör.
İlk önce mega basar, sonra basar büyük ihtimal. Evet. Dart bastı. Kuleyle birlikte vurdum. O Goblin fıçısı kuleye bayağı vurmuş. Şimdilik yine felaket attı durduk yere. Şövalyeyle destekledim. Aa, çok kötü oldu. Ben onu fark etmemiştim. Hayır. Çok kötü iksir kaybındayız. Bunu telafi etmemiz lazım. Adam çok fena geliyor. Felaket nasıl orayı gördü ya? Ben felaket görmez diye yapmıştım. Evet. Maalesef kaybedeceğiz galiba. Çünkü büyük bir hasar yiyeceğiz. Oo, bu kötü oldu ya. Büyük tüm gücümüzle abanacağız. Tek çare bu. Felaket basacağı için fişekçi ve Goblin fıçısı çok güzel vuracak. Goblin fıçısı çok güzel vuracak. Bir daha Goblin fıçısı döndürmek için hızlı hızlı attım. Fişekçi gelecek. Fişekçi çok güzel fişekçi. Fişekçi aşırı. Tamam. Mega şövalye. İkinci mega şövalye geldi. Çok iyi şu an. Çok güzel gidiyor. Goblin fıçısını da attık. Ve maç bitti. Biz kazandık. Zorlu bir maçtı. Bir tane şey gelmiş. Şans hediyesi artık adı neyse. 2 yıldız çıktı. Yani altın. İyi de denmez, kötü de denmez. Bu arada izleyenler isterse söyleyebilir, yorumlara yazabilir. Benim tam 7 tane evrim parçam var. Hangisine basayım? Onu söylerseniz sevinirim. Evet, ikinci maçımıza Boss Haydut destesiyle devam edelim. Hemen. Bu sıralar Boss Haydut çok güzel olduğu için ve güçlü olduğu için çoğu kişi Boss Haydut kullanıyor. O yüzden ben de Boss Haydut kullanıyorum. Evet. En iyi başlangıç hamlelerinden olan duvar yıkıcı bölme hamlesini yaptım. Bir tanesini tomruk attı, diğeri vuracak. Çok güzel. Maalesef buzluğumuz 13 seviye olduğu için atamıyoruz köprüden derken arkadan tutuncu. Çünkü cadıyı savunmamız lazım. Boss Haydut basarsam çok mantıksız olur. Şövalye bastı. Şimdi orası öfkeyle dağıldığı için oh, zor. Adam balon oynuyormuş ve şövalyeyle cadının dikkatini dağıtıp yarasa ve havai fişekçiyle vurdum. Oo, bir tane vurması çok kötü oldu. Şimdi duvar yıkıcıyla yine ortadan öleceğiz çünkü tomruğu var. Tomruğu olduğu için bir tarafa atmak zorundaydı. Şimdi diğer tarafa atacak. Evet, Boss Haydut, Boss Haydut, Boss Haydut hemen. Ah be, Boss Haydut zıplasaydı çok güzel olacaktı. O çok kötü. Elit barbarlar Boss haydutumuz ölmesi çok güzel olacaktı. Ama yine de 3 iksir ile savunduk. Şu an iksirlerimiz aynı. Kârda da değiliz, zararda da değiliz. Evet. İksirimiz dolarsa arkadan fişekçi basacağım. Küçük büyüsü yoktu galiba hatırladığım kadarıyla. Evet, cadı bastığı için çok güzel bir havai fişekçi bastım. Şu iskelet olmasaydı şuradan duvar yıkıcı basabilirdim. Çünkü şimdi büyük ihtimalle tomruk atacak. Aa, onun şeyi olduğunu unuttum ben. Kart işte alev topu. Hemen ortada bölemiyoruz. Şuraya bastım, tomruk atacak. Hemen boss bastım. Evet. Şimdiki yarasalar ve buz ruhuyla hızlıca savunacağım. Oo, boss kuleye vuruyor. Çok güzel. Özelliğini basmadım bilerek. Tamam. Şöyle şövalye fişekçiyle bütün atağı savunduk. Şimdi oduncu basacağım fişekçinin önüne. Ama alev topu atar büyük ihtimalle. Yok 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 yok. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oh, bu sıkıntı olabilir. Hemen boss tut bastım. Hızlıca öldürsün diye. Tamam, şu an tomruğunu kullandığı için duvar yıkıcılar bastım. Bizim de çok güzel tomruk cadı öldü. Hayır ya. O sol sağdaki duvar yıkıcılar vurmuş. Çok güzel. Aa, yine bir atak geliyor. Fişekçi, fişekçi, fişekçi çok güzel. Çok güzel bir fişekçi. Evet, çok güzel savunduk. Eğer tomruğunu kullanırsa yine deminki gibi yapacağım. Evet, fişekçi yani kuleyi açtı. Çok kötü oldu bu. Fişekçi kötü yaptın be. Şimdi boss tut. Hemen bastım, zıpladı. Hayır ya. Zor savunma olacak çünkü balon basmak üzere. Buz ruhu. Tak. Evet, çok güzel şu an. İyi gidiyor. Evet, balon basma riski çok yüksek ama. Çünkü az kaldı ve gerideyiz. Hemen bastım fişekçi. Büyük ihtimal yine alev. Oh, oh, çok kötü. Çok kötü. Evet, yine duvar yıkıcılarımız çalışacak. Oh, sol kuleyi boss aldı. Hiç beklemediğim bir anda. Ben büyük ihtimal mega şövalye basar diye şey yapmıştım. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.